Sen insanlar çocuk mu belliyorsunuz lan amına koyayım? Bellemek ne alakası? Amca. Siz oğlum kendinize gelin lan ilk önce. Bırakacağız. Senin abinin de amına koyayım. Sikimin müptezelinin biri.
Sen, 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 senin kardeşin kolpa. Fotoğraf durur komda, dosya patlıyor sanki bomba. Kardeşim eder ateşinden bu babalara yok eşek lan, topu toplara peşkeş, hala bagajda kısa kelleş. Aldım kanın tadını ya hakkını ya ver adımı, yoksa görür müsün yarını bilmem, siker tokat adamı. Ratata emmi gazla bizde yenilmez baba asla, evden kabadayılık tasla, sokak bu melodiye hasta. Üzerinde çift silah, otuz ikide mermi, amcık uzaktan konuşma. Söyle hangi mahallede dengim, aynen amirim bendim, geldim gördüm hepsini kendim. Baba dağlardan indim, çapraz sorgularda direndim lo. Eder izleyen intikal baba kirazlık tepe kriminal Hamzam yaşatır artık karnaval.
Pat pat. Habibi let's go easy password dumanı gönder Rotterdam. Her söz dipnot yanıyor TikTok çünkü paralar muhtardan. Çabala koştur kaltak yuşa.